Adem Metan'ın ilginç bir söyleşisi var Nebati Bey'le. Nebati Bey kendisiyle ilgili eleştirileri sormuş bizim Adem.
Evet.
Güzel işler çıkartıyor Adem Metan.
Evet.
Bu seçimin bence yükselen yıldızlarından bir tanesi.
O
Ee, özellikle liderlerle yirmi dört saat şeyleri yapıyor, dizileri yapıyor kendi YouTube kanalında.
Olayın bir de başı var. Evet, o o olayın
Ee, YouTube kanalı da bayağı yükselişte. Ee, nedir Kenan başı? Özür dilerim lafını kestim.
Bu şey, eee, çok özür dilerim. Ben de araya girdim. Eee, şey, bu biliyorsunuz, eee, Binali Yıldırım'la, eee, Nurettin Nebati'nin bir görüntüsü vardı arkadaşlar verirse. Yer kapma yarışı diye. Eee, buna bakan çok içerlemiş. <chuckles> Şey diyor, ben teması bile sevmiyorum diye. Bu görüntü çok konuşuldu, paylaşıldı. Bakın yer kapıyorlar, Erdoğan da şaşırıyor diye. Binali Yıldırım'la Nurettin Nebati'nin. Buna bir cevabı var. Bir otuz kırk saniyelik onu dinleyelim isterseniz. Onun üstüne söyleyeyim.
Bir dinleyelim bakalım.
Beni sanki yer kapma noktasında bir yarışa giren pozisyona soktuğu için beni üzdü. Ama olayın aslı şu. E, orada ev sahibi. Çünkü deprem olarak görevlendirilen kişi e, bakan olarak benim.
Evet. Koordinatörsünüz orada.
Orada koordinatör benim. İkincisi hanımefendinin arkasında duruyorum ve çok bir şey var. E, itiş kakış var.
Evet.
E, şimdi bakan olduğumuz için de onlarla da çok küçük bir yer.
Bir de orası kü- konuşulan yer de küçük bir yer herhalde, değil mi?
Şimdi bir defa benim biraz çekilmem gerekiyordu ve benim öyle bir derdim de yok yani önüne çıkayım falan diye. Binali Bey'in Binali Bey'in nezaketi bu işe sebep oldu.
Hmm.
Binali Bey bana ya buraya gel, şuraya geç dedi. Ben de geldim. Oraya geç. Cumhurbaşkanımızla herhangi bir şey olmadı. Cumhurbaşkanımız dönüp Binali Bey'e dikkat et dedi. Yani çünkü e, çok ciddi bir şekilde kaza geçirmiş.
Düşme falan diye herhalde.
Kazadan sonra gelmiş.
Hmm.
E, dikkat et. Başka hiç başka hiçbir şekilde hiçbir şey olmadı. Şimdi o gün tabii sosyal medya patladı. Ben o pozisyonda görüldüğüm için e, üzüldüm. Onun dışında bir şey yok. Ama ertesi gün Binali Bey beni aradı. Ya dedi çok üzüldüm dedi. E, böyle bir pozisyona e, ben sebebiyet verdim dedim. Ya dedim ona üzülmeyin. Buna da ben üzülmem. İki tane nazik insan var. Bir tanesi sizsiniz. Bana nezaket göstersiniz. Siz başbakan e, seviyesinde, meclis başkanlığı seviyesinde gelmiş bir insansınız ve Sayın Cumhurbaşkanımız nezaket göstererek sizi korumam gerektiğini söyledi. Yani iki tane nazik insan var. Biri Binali Yıldırım beni davet etti.
Evet.
İkincisi de Tayyip Erdoğan Binali Bey'e dikkat et dedi. Ortaya çıkan görüntü benim dışımda kaynaklanan bir görüntü, o kadar.
Evet.
Evet. Adem güzel iş çıkartmış. Bu arada biz de bu görüntüyü getirin tekrar. Bu görüntünün üzerine biraz geyik muhabbeti çevirmiştik. Duyduğum kadarıyla, aldığımız bilgiye göre e, Nebati Bey'in e, eşi bu bizim programı izlemiş, üzülmüş.
E, kusura bakmasın hanımefendiyi üzdüysek de ben buradan e, şahsen özür dilerim. Niyetimiz herhangi kimseyi şey yapmak değil. Bu olayı tabii biz bir izleyici olarak gördüğümüz zaman komik geldi bize de. Yani hani bir anda böyle bir e, Nebati Bey'in oraya geçmesi. Arka planını şimdi Adem'den öğreniyoruz. Nitekim bir tek bize komik gelmedi. Yani Güldür Güldür de bunun bayağı eğlenceli bir şovunu yaptılar. Ee, ama gördüğüm kadarıyla hani biz ara sıra takılıyoruz. Ya Nebati Bey harikalar diyarında işte Nebati Land ya da işte ya Nebati Bey ne içiyorsa biz de ondan içelim. Keşke biz de Nebati Bey'in yaşadığı ülkede yaşasak da şöyle ekonomimizle gurur duysak falan diyoruz. Bunu da sormuş Adem. Onunla da ilgili e, ilginç bir cevap veriyor. Diyor ki ben bu eleştirilere takılmam diyor. Bir orayı da dinleyelim istersen. Verebiliyor muyuz orayı da?
Ee, orası, o kısmı, o kısmı almamışlar.
Veremiyoruz. Orayı kesmemişiz. Peki. Tamam.
Onunla ilgili bir şey daha var. Ee, bir, ben bir yerde denk geldim Bakan Bey'in danışmanına. Bizim manşetlere çok gülüyormuş. Onu da söylemişti. <chuckles>
<laughs> Biz de gülüyoruz yani. Hadi. Ya zaten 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 yani siyasetçilerin biraz buna e, kulak vermeleri lazım.
Sizi yakından takip ediyor, merak etmeyin diye.
Geçen gün kim anlattı? Sayın Ali Babacan herhalde bize geldiğinde program sonrasında konuştuk. Ali Babacan mı anlattı? Birisi anlattı. Dedi ki ya dedi, belki yayında da birisi anlatmış olabilir. Turgut Özal görevdeyken, Cumhurbaşkanıyken dedi, bütün köşkün şeyinde, Çankaya Köşkü'nde o zamanlar Gırgır dergisinin kendisiyle ilgili yaptığı e, karikatürlerin çerçevesi dururdu diyor yani kapakların.
Karikatürler.
Ve dermiş ki Özal da bak ben bu kadar hoşgörülüyüm. Yani beni eleştiriyorlar, dalga geçiyorlar. Ben de alıyorum buraya yazıyorum. Basın özgürlüğü budur diyormuş. Yani aslında herkesten e, şey e, kendi bu, bu yaklaşım gerekiyor. O yüzden Nebati Bey'in o yaklaşımı da gayet e, hoşuma gitti diyebiliriz. E, şu anda Erdoğan konuşuyor. Deniz izliyor. İlginç bir şey olursa anlatırız. Ya da şey diyormuşuz. Şu anda Erdoğan konuşuyor ve ona bağlanıyoruz. <laughs> Yok abi bu kanal böyle yapmıyoruz. Onu genelde ana akım kanallarda yapıyorlar. Erdoğan konuşuyor, hop dönelim Erdoğan'a. İşler rahat. Bir defa böyle bir televizyon yöneticisine denk geldim. Nasıl gidiyor dedim. Vallahi çok fazla iş gücü yok dedi üzerimizde. Niye dedim? Erdoğan dedi her gün iki defa yaklaşık birer saat konuşuyor dedi. E bakan da iki tane daha bakan geliyor dedi. Onlar da dedi yarım saat, bir saat onlar da konuşuyor dedi. Zaten günün beş saati, altı saati <laughs> onların konuşmasıyla geçiyor. Hani oturacaksın, program üret, haber üret, bilmem ne yap. Veriyoruz konuşmayı, geçiyoruz diyordu yani o da. Neyse gülüyoruz ağlanacak halimize.
Ee, evet. Binali Yıldırım'ın bir Hüdapar açıklaması konuşuluyor. Özellikle biliyorsunuz son dönemde seçimdeki adaylar açıklandıktan sonra işte Hüdapar, AK Parti işbirliği içimizdeydi, değildi, e, Cumhur İttifakı'ndaydı diye Binali Yıldırım demiş ki Ee, işte bizim genel başkan diyor ki bizim Hizbullah'la alakamız yok. Biz söylenene itibar ederiz. Ne zamana kadar? Aksi ispatlanıncaya kadar. Teröre bulaşmış bir yapıları yok. Söylemlerinde sıkıntı olabilir ama biz onların söylemlerini kabul etmek zorunda değiliz demiş. Kaldı ki Türkiye'nin üniter yapısına da karşı değiliz diyorlar demiş. Hüdapar'la ilgili bayrağına karşı değiliz diyorlar demiş.
Tamam, ben ikna oldum.
Ee,
Sen de ikna oldun mu? <laughs> Ben çok ikna oldum yani.
ben de oldum.
Ya Binali Bey aday mı? Milletvekili adayı mı bu dönem?
Binali Bey
Ben göremedim bir yerde ama Erzincan'dan aday değil herhalde.
ben
Orada zaten Erzincan'dan kim aday olsa Mustafa Sarıgül'ün hırsının karşısında hiçbir şey yapamaz.
yok.
Mustafa Sarıgül uyumuyor yani. Sokak sokak, ev ev, oda oda neredeyse Erzincan'ı geziyor şu anda Mustafa Sarıgül. Fakat bu seçimi bence e, mesela Cumhur İttifakı'nda yıldızlarından bir tanesi Binali Yıldırım. Binali Bey ortada yoktu. Bir de bir kaza geçirdi biliyorsun, uzun dönemdir e, şu anda aktif bir görevi yoktu.
Evet.
Ama şu anda seçim kampanyasında pek çok görevli bakandan, yani aday adayı bakandan daha aktif görüyorum. Her kanalda kendisini görüyorum. Ee, ve de çok aktif olarak destek attığını görüyorum. Değil mi? Binali Bey yani şu anda yoksa herhangi bir aktif bir görevi yok. Aday da değil bildiğim kadarıyla. Aday mı siz biliyor musunuz? Üç, üçüncü döneme takıldı diyorlar. Ee, ama çok atak atak yaptığını söyleyebiliriz yani şu anda.
Evet, ben de üç. Bir de şey partide görev var. Genel Başkan Vekili. Ee, Erdoğan'ın
Ya vekili, bir sürü vekil var, bir sürü şey var. Hiç kimse bir şey e, demiyor, yapmıyor yani. Yapmayabilir yani. Yani evet ben vekiliyim diye oturabilir ama şu anda aktif olarak kanallarda görüyorum ben her yerde hemen hemen.
Ş-, şimdi seçimle ilgili biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu'nun bu taşlanma meselesinden sonra ara ara böyle işte AK Partiler oraya saldırdı, o oraya saldırdı. Bazı haberler var. Ee, mesela Kılıçdaroğlu'nun otobüsüne Sakarya'da bir çocuğun bir taş atmış. Ee, ama şikayetçi olmamışlar. O var. Ee, C H P'de e, Antep'te bir mesele var. Ondan sonra orada da bir e, üç kişi yaralanmış.
Ya bunlar ufak tefek şeyler. Bunları hiç genellemememiz lazım. Şu anda bakmayın yani şu ana kadar hani seçime üç gün var. Erzurum'daki provokasyonu bir kenara koyuyorum. Ee, yani orada elli yüz tane çocukla baş edemeyen beş bin kişilik bir polis teşkilatından bahsediyorum. O da yani tamamen bir akıl tutulması olarak görüyorum. Ama e, huzur içinde şu anda seçime doğru gidiyoruz. En azından kaç gün var şu anda seçime? İşte üç gün kala değil mi? üç gün sonra sandık başına gideceğiz.
Dört.
Dördüncü gün gideceğiz yani üç gün sonra.
Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Dört.
<laughs> Ya benimle matematik yarışına girme. Üç gün sonra seçim kullanacağız. Yani dördüncü gün kullanacağız. Kenan.
<laughs> Ha yok. Acaba yanlış mı hatırlıyorum diye elle sayıyorum. Perşembe, Cuma.
Ayın bugün onu. <laughs> Üç gün sonra üç gün daha olacak.
Evet. Perşembe.
Dördüncü gün oy kullanacağız.
<chuckles>